Günaydın arkadaşlar, merhabalar Göktenler kanalımıza hoş geldiniz.
Günaydın değil.
Daha günaydın olmadı değil mi Ali Demir?
Evet.
Evet, bugün yine balığa gidiyoruz.
Balık nerede?
Sabah şu an 7. Hava daha aydınlanmadı. Bugün rüzgar yok gösteriyordu ama birazcık rüzgarımız var. Niye anlamadık. Umarım kesilir. Nereye gideceğiz Ali Demir bugün? Karşıyaka?
Karşıyaka sahili.
Evet, oraya gidelim. Bakalım bugün neler tutacağız.
Ben Karşıyaka'da çok balık tutuyorum.
Evet, Ali Demir Karşıyaka'da çok kısmetli. Bayağı balık tutuyor. Şimdi o zaman yavaş yavaş yolculuğumuza başlayalım.
Baba da tabak tutuyor.
Tabak gibi çupralar gelir mi diyorsun?
Evet.
Belki bugün kofana da yakalarız.
Evet.
İlk defa. Ne dersin? Hadi o zaman balığımıza gidelim.
Bye.
Evet, Karşıyaka sahile geldik. Nikah dairesinin yanındayız. Şimdi takımlarımızı hazırlayacağız. Ali Demir üşüdü biraz. Değil mi Ali Demir? Ha? <laughs> Kafanı ört. Hemen takımları hazırlayıp denize atalım çünkü çok vaktimiz yok. Bugün 2 saat, 2,5 saat civarı av yapacağız. Döneceğiz. Hadi o zaman hazırlanalım Ali Demir.
Yaklaşık ne kadar oldu? Bir saattir buradayız. Bir saattir bir iki vuruş alıyoruz sadece. Şu an gene bir vuruş aldık. Henüz balık tutabilmiş değiliz. Ali Demir sıkıldı balık tutmaktan. Üşüdü galiba. Üşüdün mü Ali Demir? He, gel bak, gel gel. Bir suratını görsünler, gel. <laughs> Halini gördün mü? Ali Demir'in hali böyle. Gidip arabada uyumak istiyormuş arkadaşlar. Ali Demir vuruş geliyor bak. Oltamızın ucuna oynuyor, görüyor musun? İkisinde de var gibi.
Tamam işte.
Oynuyorlar. Küçük haram balık çok. Arkadaşlar haram balık var. Bekliyoruz. Ne kadar kaldı? Bir saatimiz kaldı.
Yaklaşık.
Bir saat daha buradayız. Sonra gidiyoruz. Sabah suyu diye geldik. Hiçbir şey yok.
Evet.
Tık yok. Ali Demir de tutamadı.
Bana geldi, tutamadım.
O kadar yem aldık, boşa gitti.
Evet.
Darıldı da.
Dolandırılmadık ya. Deniz, evet, deniz bizi dolandırdı arkadaşlar. <laughs> Neredeyiz? Balıktayız.
Bir gimbal bir denizin halini göstersene sen.
Hayır, buradaki görüyor denizi. Bak artık iki kameramız var. Değil mi?
Evet. Bir denizi göster bak. Halini göreceksin.
Şu oltayı gergin tutalım.
Hava su.
Su arabada. Ön tarafta poşette. Koş.
Tamam.
Şu oltayı bir kontrol etmek istiyorum. Bayağıdır oynuyor bununla. Yok. Bunun ucuna buraya uygun olmayan bir kurşun taktık ama. Ali Demir. Hadi gel, ne yapıyorsun? Aldın mı suyunu? İkisinde de mamun takılı arkadaşlar. Bir sürü yemim var ama ben iki oltaya da mamun tercih ettim. İki oltanın ucuna da mamun taktık. Balıkları besliyoruz şu anda. Yemi alıp gidiyorlar sürekli. Güzel de bağlıyoruz ama acaba büyük balık mı var diye düşünmüyor değilim. Kofanaya ya da granyoze mi? Evet, buna balık gelmek üzere. Bununla oynuyorlar. Bir vuruş aldık buna. Hadi oğlum. Hadi. Efendim.
Nasıl böyle akşamlar
Çamura basma. Bak ayakkabılarını çamur yaptın, gördün mü?
Baba. Biz nasıl burada akşama kadar duralım?
Akşama kadar duramayacağız. Annen işe gidecek çünkü. Randevuları varmış. Bir saat daha durup gideceğiz.
Onu yemek istiyorum.
Kafanı kapatır mısın?
Ha?
Kafanı kapatır mısın? Pelikanı gördün mü bak? Bak uçuyor. Vuruş geliyor. Bunda balık olabilir. Şunu bir yoklayalım Ali Demir. Sanki almış gibi duruyor.
Baba bu ne?
Hangisi kime?
Baba sana denizden çıkmış bu. Vallahi bizim de diye.
Evet.
Beleşe.
Beleşe silikon mu?
Evet.
Evet Ali Demir, mamunu parçalamışlar. Birine de sülünez mi taksak? Ne dersin?
Çantaya koyuyorum.
Şuradan bana makası getirir misin?
Nerede ki?
Bak şu yemlerin yanında. Şu tarafta. Arkadan dolaş. Biraz hızlı olursan sevinirim. Teşekkür ederim.
Baba.
Sülünez çok sevmem ama sevmediğim bir yem türü benim sülünez. Hem çok verim alamadım
Bir tane daha
bugüne kadar. Hem de çok sulu mulu bir şey.
çok siz.
Sülünezimizi çıkardık. Püskülüyle takıyor bazıları. Bugüne kadar ben de öyle takıyordum. Ama artık takmıyorum. İçini çıkarıp takıyorum. Hala canlı sülünezimiz. Güzelce sarıyoruz. Bu kadar yeter sanırım.
O sanki var bana.
O seni zorlu şu anda takip et.
Bu sefer sülnes taktık bakalım Ali Demir. Aha. Ali Demir, bunda balık var. Evet, bırakmazsa tabii.
Ya tabii bırakmaz. Bırakmaz.
Kurtulmazsa. Küçük galiba.
Hayır ya, değil.
Ya da kurtuldu.
Bakalım.
Ya da bana doğru yüzüyor. Kaçırdık.
Ya.
Ya aldı gitti.
Ya of ya.
Alamadı. Yok, sülnez duruyor. Tut bakayım oltayı.
Baba at.
Atacağım.
Ben attım baba. Sen atıyorsun ya.
Şu zili alır mısın?
Ne?
Beklenen vuruş geldi arkadaşlar. Gel, bu sefer var. Ali Demir. Hadi be. Bıraktı. Yine alamadık arkadaşlar.
Çok uzağa gitti. Diğerine de bir vuruş geldi. Balık başladı arkadaşlar. Biraz geç başladı ama güneş daha yeni çıktı. Saat 9.30. Yarım saatimiz kaldı bizim de. Yarım saate gideceğiz. Tam gitmeye yakın 2-3 tane güzel vuruş aldık. Hatta 2 tane balık yolda bıraktı. Kıyıya çıkartamadık. Nasip değilmiş. Ama devam ediyoruz. Yarım saatimiz daha var. Bakalım hayırlısı. Sağ ol abi, teşekkür ederim. Sağ olasın, teşekkürler. Efendim.
Hani nerede balık hani vurdu?
Şimdi gelecek bak, göreceksin. Şimdi birazdan pat pat diye vuracak.
Nerede balık?
Nerede balık? Hani balık? Hani bana.com. Aha geldi, gördün mü? Bak. Bak şimdi.
Gördün mü?
Hadi oğlum. İkisi birden mi geldi Ali Demir yoksa?
Bilmiyorum. İkisi birden geldiyse ben hangisini çekeceğim?
Aha aldı.
Al. Al sen de.
Hadi oğlum.
Hadi be abla.
Bu sefer almış ol. Lütfen.
Al. Al ya.
Bence yok.
Al.
Bıraktı. Kurtuldu.
Ne oldu hani balık? Aferin baba şakası.
Balık vurdu ama alamadık. Tut bakayım şunu. Sıkı tut. Abiye yardım ediyoruz. <laughs>
Benim işime
Ama şu mamunu götürdüler bence. Bunu bir çekelim.
Muhtemelen küçük balık. Yemi almaya çalışıyor. Ama alamıyor. Ya da çupra oynuyor yemle. Bakalım kısmet. Çok güzel. Geldi Aldemir. Hadi oğlum. Alırsın sen onu. Hadi. Evet, bugün çok fazla balık tutan da yok. Aslında hava da iyi. Deniz de güzel. Değil mi Aldemir?
Hadi baba. Gelsin.
Geldi balık. Bak. Oynuyor. Harami bence bunlar Aldemir.
Yok ya.
Alamıyor yemi çünkü.
Bakıyorlar.
Tırtıklayıp bırakıyor. Bilmiyorum. Hadi. Bizi bugün boş gönderme. Lan bunları bırakalım. Sanki balık var gibi.
Baba hadi.
Ne oldu?
Ben Google'da saat değilim.
Guguklu saat değil misin?
Evet.
Balık değil onlar. Gelsin.
Balık gel. Gel balık gel gel. Balık gel gel gel. Aha, atla aşağı. <laughs> Güzel video olur. Atla. 3, 2. <laughs> Ne oldu?
Ya bir şey düşmüş oraya işte.
Yapma ya.
O yüzden alamıyorum.
Neyi alamıyorsun? Gelsene yanıma, bir konuşma yapmayalım mı ya?
Evet arkadaşlar, bugün ne yapıyorsunuz?
<laughs> Gel gel buraya zıpırcık.
<laughs>
Gel. Ne oldu? Bugün nasıl geçti?
İğrenç.
Neden?
Balık tutamadık.
Ses bağır biraz, gelmiyor.
Balık tutamadık.
Neden?
İğrenç.
Kısmet bu işler. Her zaman balık olacak diye bir şey yok. Önemli olan vakit geçirmek değil mi? Keyifli vakit geçirmek. Bence güzel vakit geçirdik.
Burada balık tutamazsak o mamunları size yollayıp zorla yediririz.
Ama sen burada çok balık tutuyordun. Ne oldu bugün?
Bilmiyorum.
Sıkıldın çünkü isteyerek yapmıyorsun ondan.
Dur bak, ben şimdi bir şey yap.
Ne anlatacaksın takipçilerimize?
Orada durar o. Anlatacağım şimdi.
Evet.
Bak. Bu
<laughs> Aldemir mamunlarla oynamayı çok seviyor.
15 milyon like alacak.
Oltalara dikkat et. Geldi Aldemir sanki.
Gelemez.
Suya at hayvanı, yaşasın. At suya.
Bye mamuncu.
Evet dur, balık geliyor. Bak vuruş geliyor. Çekil kameranın önüne. Buraya gel.
Balık balık.
Hadi.
Hadi oğlum. Yavaş yavaş toparlanalım o zaman. Ali Bey amca, mamunları denize atmak ister misin?
Evet. Hepsini.
Yavaş yavaş, tek tek. Bunu uçurma, tamam mı?
Tamam.
Bu şöyle dursun.
Uçma.
Yaşasınlar değil mi?
Sen şuraya.
Evet, mamunları denize geri salıyoruz arkadaşlar.
Sen de şuraya. Sen de şuraya.
Hadi uçacak.
Altı.
Sana da bir iş ver. Ondan sonra da kendin yap yani.
Ya bana.
Vermeyeceğim.
Hı.
Bana ne, vermeyeceğim.
Atıyorum.
Mamun kardeş.
Bana da var.
Al sana bir mamun kardeş. Mamun kardeşler.
Şurada da var mı?
Orada yok.
Ne var?
Orada ne var? Al sana mamun canlı canlı.
Beyaz.
Bir tanesini yemişler bacaklarını.
Hop ne var? Beyazın.
Onun içinde sülünez var.
Onlar mamun. Hadi.
Mamun kardeşler bitti. Al şuradaki çöpe at bunu.
E başka ne salacağız?
Başka bir şey salmayacağız. Çöpe. Hadi sadece çöple ilgilen. Tamam. Onu çöpe atmaya odaklan Ali Demir. Sağa sola odaklanma. Balık geldi. Balık vuruyor. Hadi bakalım.
Balık mı geldi?
Aldı mı? Hadi oğlum.
Bu ne lan?
Ay baba.
Güzel iki vuruş daha aldık. Ama alamadık balığı hala. Tam toparlanıyoruz derken harami balık çok arkadaşlar, harami. Yani çupra falan olsa, sargoz vesaire, lidaki şimdiye kadar çoktan almıştı yani. İşte bu. Bu buna çok taktı kafayı. İnat etti, ısrarla o yemi alacak yani. Bence. Sence?
Evet.
Evet sayın seyirciler.
Baba şunu
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ali Demir, bugün ne tuttuk?
çöp.
<laughs> Bol bol çöp tuttuk, poşet tuttuk arkadaşlar. Çünkü bugün kısmetimizde balık yoktu. Her zaman olacak diye bir şey yok.
Evet.
Olduklarına sayıyoruz, tamam mı? Bundan sonra kısmet bu işler. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Lütfen videoyu da beğenirseniz çok memnun oluruz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Bye.